Birbirlerinden ne kadar uzak kaldılarsa o kadar yakınlaştılar. Sonra zaman bir oyun oynadı ve biri sevdiğini unuttu. Ancak aşkın gücü yine kazanacak. Bu iki aşık bir kez daha bir araya gelecek ve birbirlerine olan sevgilerini yine gösterecekler. Unutan aşık <laughs> her şeyi hatırlayacak. Sevdiğini hatırlayacak.
Her şeyi görüyorum. Her şeyi. En başından beri.
Şimdi ben düdüğü çalacağım. Ve Şada bunu duyunca gidip hemen elektriği açacak. Sonra da ayna elektriklenecek. Hadi Tina, gidip aynayı açsana.
Aşk Bir Rüya yeni bölümüyle çarşamba akşamı Kanal 7'de.